Bakın AK Parti bu millete yapacağımız daha çok şey var. Çünkü dünyayı biz takip ediyoruz. Çünkü gelişmeleri biz takip ediyoruz. Çünkü o bilgi birikim bu kadrolarda ve eksiğimizi gediğimizi gidermeliyiz. Milletin bize olan güvenini tahkim etmeliyiz ve milletimizi hedefleriyle buluşturmalıyız kardeşlerim. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Başka hiçbir yere bakmayın lütfen. Biz enflasyon sürecini en güçlü şekilde yürütüyoruz. Biz mali disiplini ve kalıcı refah bütçenin temeline koyuyoruz. Bizim politikamız sorunları görmezden gelmek, ötelemek değil, çözmektir, ele alıp çözmektir değerli kardeşlerim. Milletimiz müsterih olsun. Enflasyonu da tek haneye indireceğiz. Milletimizin alım gücünü yükselteceğiz. Emeklimizin, çiftçimizin, işçimizin, esnafımızın, memurumuzun refahını artıracağız. Bizim siyaset yapma nedenlerimizin en başında bunlar gelir. Şimdi biz sizin vaatlerinizi belediyelerden biliyoruz. Siz ancak bedava vaat verirsiniz. Bedava başka hiçbir şey veremezsiniz. Çünkü belediyeleriniz bir sürü vaatte bulundu. Bedava vereceğim, bedava vereceğim. Neyi bedava veriyorlar? Hiçbir şeyi. Şimdi ama vaatler bedava. Verebilirsiniz. Verebildiğiniz kadar verin. Başkan, değerli milletvekilleri, bir yandan küresel meydan okumalar ve bölgesel sorunlara rağmen ekonomimizi büyütürken diğer yandan tarihimizin en büyük depremlerinden biri olan asrın felaketi karşısında asrın dayanışmasını göstererek depremden zarar gören vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için en hızlı şekilde kollarımızı sıvadık. Deprem bölgesinde şu ana kadar üç yüz elli bin yüz yetmiş sekiz konut ve bağımsız bölümü tüm sosyal donatılarıyla birlikte hak sahibi vatandaşlarımıza teslim ettik. Yıl sonuna kadar dört yüz elli üç bin bağımsız bölümü tamamıyla tamamlamayı hedefliyoruz. Dile kolay değerli arkadaşlar. Söylerken kolay. Bu deprem yüzden fazla Birleşmiş Milletler'e üye yüzden fazla ülkenin ayrı ayrı yüz ölçümünden daha büyük değerli kardeşlerim ve Bulgaristan'dan, yanı başımızda Bulgaristan'dan daha büyük bir alanı etkiledi. Diğer taraftan vatandaşlarımızın barınma ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla eş zamanlı olarak seksen bir ilimizi kapsayan beş yüz bin sosyal konut kampanyasını başlattık. Milletimize hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar büyük bir depremi, asrın felaketini millet devlet işbirliğiyle değerli kardeşlerim dünyaya örnek olacak bir neticeyle milletimize sunuyoruz. Bunu başarmak her yiğidin kârı değildir. Değerli milletvekilleri, aziz milletim, biz bütün bu imkanlarımızla milletimizin yaralarını sarmaya, şehirlerimizi ayağa kaldırmaya çalışırken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde yaşananları görüyoruz. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yapılan soruşturma sonucunda hazırlanan ve Ağır Ceza Mahkemesi'nde kabul edilen iddianameden anlaşılıyor ki bu iddialar vahim. on dört bakanlığın bütçesinden daha büyük bir bütçeye sahip olan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde projeler hazırlayıp kentsel dönüşüm yaparak İstanbul'u depreme hazırlamak yerine geniş ve derin bir yolsuzluk ekosistemi kurulmuştur. İddia bu. Ve milletin kaynakları kendi hırsları ve emelleri için bu yolsuzluk sistemine aktarılmıştır. Milletin varlığı talan edilmiştir. İddialar bunun üzerine. Bu durum retoriklerle, mugalatalarla örtbas edilemez. Biz iddianameden olanı artık mahkemenin kabul ettiğini söylüyoruz. Bunu siyasi alana çekerek üzerini örtemezsiniz. Ülkenin en büyük yolsuzluk olayından mağduriyet üretmeye çalışarak milleti kandıramazsınız arkadaşlar. Yolsuzluk düzeninin siyasi manipülasyonlarla örtmeye çalışılması milletin aklıyla alay etmektir. Bu sistemi kuran, şikayet eden, şikayet edilen, delilleri yargıya sunan, kamuoyuyla paylaşan sizin partilileriniz, delegeleriniz, il başkanlarınız, ilçe başkanlarınız, milletvekilleriniz, eski genel başkanınız. C H P'nin, C H P'nin arınması gerektiğini söyleyen sizin eski genel başkanınız, biz genel başkanı ciddiye almayalım mı? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ana muhalefet partisinin bir önceki genel başkanını ciddiye almazsak, e sizi de kimse ciddiye almaz. Olmaz böyle bir şey. Sizin bir önceki dönem genel başkanınız bunları söylüyor. Partim diyor, Cumhuriyet Halk Partisi arınmalıdır diyor. E bu yolsuzluk düzeninden elde edilen kaynaklarla C H P'nin dizayn edildiğini söyleyen sizin eski belediye başkanınız, delegeleriniz, milletvekilleriniz arkadaşlar. Partinizi mahkemelik yapan sizsiniz, biz değil. Partinizi mahkemeye götüren sizsiniz. Doğrusu Türkiye'nin ikinci partisinin içine düştüğü bu yolsuzluk sarmalı bizleri de üzmektedir arkadaşlar. Değerli milletvekilleri, aziz milletimiz. C H P hep yerinde saya dursun, tamam. Dünya baş döndürücü bir dönüşüm sürecinin tam ortasındadır. Dijital çağ, insanlık tarihinin en hızlı ve kapsamlı dönüşümünün yaşandığı dönemdir. İnsanlık iki yüz elli yılda sağladığı ilerlemeyi son yirmi beş yılda kat etmiş, yani değişimin hızı ve etkisi benzeri görülmemiş bir seviyeye ulaşmıştır. Biz bugün kararlılıkla hedeflerimize ulaşmaya çalışırken aynı zamanda geleceği de inşa etmek zorundayız.
Yeni dünyanın artık yeni bir güç mimarisi var. Bu güç mimarisinin de merkezinde dijitalleşme, dijital çağ var. Bizim için dijitalleşme değerli kardeşlerim, siber vatanımızdır, veri egemenliğimizdir, mücadelenin zeminidir. Çünkü bu zemin değişmiştir. Artık rekabet konvansiyonel araçlar yerine bilgi teknolojilerine dayanıyor. Türkiye yüzyılı vizyonumuzda insan aklının kapasitesini yapay zekanın muazzam işlem gücüyle birleştiren yeni bir dönemin kapılarını aralıyoruz. Kamu yönetiminden savunma sanayine, sağlıktan eğitime kadar her alanda veri temelli yönetim anlayışını yerleştiriyoruz. Şimdi geleceğin bilgi otobanlarını inşa ediyoruz. Bu kez inşa ettiğimiz otobanlar fiber optik kablolarla, yerli ve milli büyük veri tabanıyla ve altyapısıyla, yapay zeka stratejileriyle kendi üreteceğimiz tip çip, çip teknolojisiyle örülüyor. Biz öbür altyapıları yaptık. İzmir'den İstanbul'a, Ankara'dan birçok ilimize otobanlarla, otuz bin kilometreye varan bölünmüş yollarla Türkiye'nin yol altyapısını çözdük. Köydes beldeslerle köylerin yüz yıllık sorununu çözdük kırsal alanın. Kardeşim biz bunları yaptık da şimdi de başka bir yüzyıla giriyoruz. O dijitalleşmenin yüzyılında da ben beklerdim ki bazı partili arkadaşlarımız, ya sizler çıktığınızda e burada bu dünyayı da biraz anlatasınız ama e, bunlar yok. Bunlar da bize düşüyor arkadaşlar, işimiz çok. Bakın AK Parti bu millete yapacağımız daha çok şey var. Çünkü dünyayı biz takip ediyoruz. Çünkü gelişmeleri biz takip ediyoruz. Çünkü o bilgi birikim bu kadrolarda ve eksiğimizi gediğimizi gidermeliyiz. Milletin bize olan güvenini tahkim etmeliyiz ve milletimizi hedefleriyle buluşturmalıyız kardeşlerim. Bu bizim sorumluluğumuzdur. Başka hiçbir yere bakmayın lütfen.